Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl T V'den Sarp yok, <laughs> Garbarius'tan Cem var.
<laughs>
Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Abi şimdi biz Berlin'den çıkıyoruz ama nereye gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok.
Ee, bana da bana da sorma.
<laughs> Abi sen telaffuz edeceksin. Arkadaşlar nereye gideceğimizi telaffuz edemiyoruz.
<laughs> Hatta şöyle göstereyim haritadan.
Çünkü aynen abi.
S- Siz Zecin.
Şöyle bir bakalım. <laughs> Aynen abi. Neymiş orası? Evet arkadaşlar, şunu siz telaffuz ediyorsanız anladınız, oraya gidiyoruz.
<laughs> Okunuşunu yazın şey yorumlara.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, ben kimyevi madde taşıyorum. Cem de neydi belirsiz bir madde taşıyor ama met mi taşıyorsun kardeşim?
Abi ben bizim arı kovanlarından topladım geldim.
Aynen. Walter White da yanımda mı? Hop lan!
Ne oldu abi?
Abi ne yaptın?
<laughs> Abi ne oldu?
Abi üzerime çıktın, yemin ediyorum. Bak kimyevi madde var diyorum.
Aman yan falan yatmadın değil mi?
Yok yok abi, ilerleyeceğiz, hadi bakalım. Arkadaşlar şu an oyunu full grafiklerde oynuyorum. Ben bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Adamlar diyorlar ki abi diyorlar oyunun ayarını düşür. Arkadaşlar oyunun ay- ayarıyla alakası yok.
Aynen aynen. Ee, tamamen e, multiplayer'ın şeyi salaklığı.
Multiplayer'ın evet e, kasmasından kaynaklanıyor. Hani sizlere daha önceki sunduğum videolarda biraz daha ayar düşüktü. Yani normalin de altındaydı. Yine kasıyor. Abi öyle de kasıyor, böyle de kasıyor dedik. Ben de dedim ayarları full çekeyim. <laughs> Yani en azından görüntü güzel olsun. E, kasmanın grafiklerle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Zaten bu oyunun benim P C'de kasması imkansız.
Aynen. Bu, bu arada sen çok geride kaldın be abi.
Öyle söyleyeyim. Yok yok, hemen arkandayım abi.
Valla.
Arkandayım. Sen aynaya aldanma.
Tamam.
Şimdi ben şöyle yapacağım abi. Ben bir koltuk ayarı yapacağım. Ben kıl oldum. Şöyle yapayım. Gerçi yolun ortasında da durduk ama.
Hop.
Abi şimdi şöyle biraz geri alalım. Evet, şöyle biraz aşağı doğru verelim. Ben şöyle kokpiti göre göre abi oynamak istiyorum. Biraz sağ tarafa ver. Evet, yok, biraz fazla verdik. Evet, şöyle kafamızı da biraz çevirelim. Evet.
Ben de durdum bekledim abi.
Şöyle devam edelim abi.
Bak görüyor musun şeyimi?
Vay kardeşim.
Biz aynen biz dostumuzu abimizi yarı yolda bırakmayız.
Yarı yolda bırakmayız diyorsun değil mi? Eyvallah kardeşim. Ben de seni radarda uyarırım, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Evet. Abi yine diğerlerine nazaran çok fazla kasma yok gibi. Gibi gibi bilmiyorum.
Tabii bende de aynı durum abi.
Sende nasıl?
Şu an hani eski oyunlara göre daha az kasıyor.
Evet. Abi kimyevi maddeler taşıyorum ona göre.
Zaten arkadan geliyorsun abi, çarpmam yani.
Aynen. Evet şöyle sağ sinyalimizi verelim abi.
<laughs> Ben direkt daldım oradan yalnız.
<laughs> Evet. E, ismini tam olarak telaffuz <laughs> edemediğimiz yere doğru yola çıktık. Abi inşallah taklaya gelmeyiz Cemcem.
Abi bizim E T S oynamayalı uzun süre oldu. Senin parada değişiklik oldu mu peki?
Abi <laughs> on dört bin dokuz yüz elli iki euromuz kalmış.
İyi var. Eksi de değilsin değil mi?
Ya şimdi, ya şimdi e, şöyle yapıyorum Cem. Ben e, genelde böyle ya aslında yapmamam gerekiyor da işte. Ya park edeceğiz diye işte bu lagda uğraşmak istemiyorum. Genelde şeyde park etmeye çalışıyorum, single'da.
Onu ben de yapıyorum abi. Ben zaten park olayında <laughs> acayip kötüyüm.
Ama, ama işte single'da park ettiğin zaman geç abi geldim. Ee, single'da park ettiğin zaman ben de birkaç kere böyle şey yaptı işte gecikmişti, bir, bir ton ceza kesti bana.
Ha.
Öyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada akşam oluyor Cemcim. Çok da güzel böyle yıldızlar <laughs> görünmeye başladı.
Abi bu oyunun Allah Allah bende niye yıl- Ha bende de iki üç tane sayılıyor. <laughs> Abi o e, şey diyecektim ya. E, ne diyeceğimi unuttum.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Bu arada bu arada Sarp yok.
ş- ha, s-
Rahat gidebiliriz abi. <laughs>
Abi aynen çok rahat ya. Sarp olunca diken üstünde gidiyorduk.
Aynen ya herif patır kütür abi önümüze gidiyor.
<laughs>
Gerçi ben onu artık alıştım abi. Her türlü taklaya getiriyorum. Sıkıntı olmuyor.
Adam şey canavar kamyonlar falan yani var ya olay. Monster Trucks.
Aynen ya. Aynen Monster Trucks yani herif.
<laughs>
Yani yanlış oyuna gelmiş adam.
Ha şey diyecektim ya, bu oyun zaten gece sarıyor böyle. Oyunda da gece olunca
Değil mi abi? Arkadaşlar her ne kadar radyoyu açamıyor olsak da biz ben mesela genelde bu oyunu single oynadığım zaman ki modlarla oynuyorum. Ee, bu arada ben onun duyurusunu da yapayım. Arkadaşlar sizlere yakın zamanda birkaç mod daha tanıtacağım. Ee, tabii onları single'da oynayabiliyoruz. Kesinlikle multide çalışmıyor.
çalışsa güzel olurmuş.
Aynen çalışsa güzel olurmuş. Hem de on numara olurmuş. Özellikle ben böyle uzun burunlu Amerikan tırlarla dalardım abi. İşte arkada e, geçme beni ezerim seni falan yazardık. <laughs> Amerikan tırına da tam gider yani.
Ben de şey yazardı ki neyse tamam söylemeyeyim. Var ya abi işte e, dor şey neydi o? Volvo'm çeker on yirmi ton. Gönlüm çeker Paris Hilton falan gibi.
Vay.
Ya,
<laughs> Abi şunlara selektör çakalım. Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Ben kornamı basıyorum abi. Karşılığımı da aldım.
Abi adamlar evet selam veriyorlar ya. Sağ olsunlar.
Aynen. <laughs> Oyunu mutlu ediyor ya seni.
Aslında evet zaten bu olayın yani multinin en büyük olayı bu zaten Cem. Ya şu kornaları duyuyorsun ya karşıdan.
Aynen.
Olay bitti. Kardeşim radar var, uyarıyorum seni. Bak uyaracağım demiştim.
Kaç? Hız sınırı kaç abi?
Abi seksen kilometre sağ tarafta.
Abi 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 abi. Bir dakika. Hop, tamam tamam, sıkıntı yok.
Hop hop. Ne oldu?
Sıkıntı yok, sıkıntı abi.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu abi?
<laughs> Abi patlayacağız bak, komple patlayacağız.
Ne oldu? <laughs> Aynen patlayacağız abi. Pat, patlamaya geleceğiz abi.
<laughs>
Ben tamam itiraf ediyorum. Videoda izlersin. Mouse'tan kırdım abi önüne.
Onu anladım ama olsun, a- abimizsin diye şey.
Eyvallah kardeşim.
Kır abi kır, sıkıntı yok.
Abi sağ tarafta farming akıyor yalnız.
Aynen.
Lan bizim paraya kıyıp da ala- <laughs> alamadığımız traktör var lan orada.
<laughs>
Atalım mı arkaya abi?
Oha oha abi, o ben yoldan çıktım ona bakarken <laughs> yalnız.
<laughs> Evet.
Abi
Ya şu öndeki aynalar yanlış hatırlamıyorsam daha önceki versiyonlarında yoktu gibi geliyor bana ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sonra eklendi.
önde, öndeki aynalar hangileri abi?
Ön camda bir tane ayna var ya aracın önünü gösteren.
Aa cidden yeni eklenmiş galiba ya o.
Yeni eklenmiş çünkü bütün tırlarda var. Onu e, geliştirmeyle sonradan ekleyebiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam Cem. Ama şu an her araçta var. Gayet de güzel olmuş.
Aynen. Bu arada abi bir arkadaş şey dedi izleyicilerden. E, Mercedes bir tır gelecekmiş galiba.
Hı hı. Abi Majestic, e, şu anki Majestic zaten Mercedes'in olayı ama lisans sıkıntısından dolayı e, Majestic diye koymuşlar. E, ancak dediğin gibi Mercedes gelecek. Özellikle Mercedes olacak. Abi sol tarafa çok yanaşıyorsun.
Aynen.
Hop!
Hop abi, o abi <laughs> abi bir dakika ne oldu?
Abi taklaya geldim. Abi taklaya geldim.
Abi
Ne yapacağız abi?
dur yanaşıyorum.
Abi ne yapacağız? Harbi taklaya geldim.
Abi dur, aklımda aklımda çok güzel bir fikir var abi.
Ne yapacaksın abi? Halat atıp çekeceğim mi Spin Tires gibi?
<laughs> Aynen abi. Ben şimdi vuracağım sana gelip.
Oo evet. Gel abi. <laughs>
Bak abi ben sana buradan vuracağım.
Ulan ya. Arkadaşlar multiye işte böyle bir olay gelmiş. Yani gördüğünüz gibi takla atıyorsunuz. Kaza maza olayına giremiyorsun abi. Hop. Koy bir tane abi.
Olmuyor mu abi? T'ye bassana be.
Abi bastım ben ama dur bakayım.
Şöyle sana vurayım. Hop.
Vur abi kafadan geçir bir tane.
Abi, vuramadım ki abi, onu bile beceremiyorum. Dur geliyorum bak şimdi.
Abi taklaya geldik olur mu ya Scania'yla. Vur abi bir tane. Hop.
Ne oldu abi? Olmadı değil mi?
Öndeki amortisörler oynuyor abi.
<laughs>
Bize Spintires lazım Cem.
Yok abi, ben damage arttırmaktan başka bir şey yapmıyorum.
Ha abi. Aynen ya. Sen abi o zaman ben şey çağırıyorum dostum.
Çağır abi, ben de şu dorseyi alayım o zaman.
Yol destek ekibini çağırıyorum. Nereye götürüyor? Oo, bizim gideceğimiz şehre götürüyor ya bu.
Valla.
Vallahi sen bas git abi. Sen bas git, ben oraya gidiyorum. Yapma be. Arkadaşlar işte şu an <laughs> görmüş olduğunuz gibi multiye böyle bir olay gelmiş. Aslında güzel olmuş Cem. Hani en azından Sarp gibi taklacıları <laughs> biraz engeller bu.
Abi güzel olmuş da şöyle bir durum var. Hop ben almamışım yalnız ya. Sen neredesin abi? Bizim şehirde misin?
Aynen abi, ismini telaffuz edemediğim şehirdeyim.
Allah'tan yolu tıkamıyorum ya. Kimse yok oyunda.
Abi gelmişim ben. Evet, çok fazla kasma yok şehir içinde. Çok şükür. Evet, şöyle bir döneceğim. Senin kaç kilometren var?
Abi benim yirmi sekiz kilometre var.
E, neyse azalmış, bayağı gelmişiz yine ya.
Aynen, çok değil.
Evet, çok değil abi. <laughs> Son, son anda takliye geldi. Biraz kısa bir video olacak gerçi bu.
Olsun abi, bu da böyle tadımlık bir şey olsun ya.
Aynen, tadımlık bir şey olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sizlere modları duyuru e, şey yapacağım, yani mod anlatımı yapacağım. Onun da duyurusunu yapalım buradan. Ee, yeni modlarla birlikte bir, özellikle ben bir tane D A F e, interior, yani bu görmüş olduğunuz kokpit kısmının çok güzel bir biçimde, e, şu an senin kullandığın tır var ya Cem, D A F, D A F kullanıyorsun.
Aynen abi.
E, o tırın iç konsolunu tamamıyla değiştiriyor. O kadar güzel yapmışlar ki. Onu size, size tanıtacağım arkadaşlar. Aynı zamanda farklı bir iki mod da onunla birlikte tanıtmayı düşünüyorum. Özellikle D A F'ı seçeceğim.
Tabii bu modların çoğu şey değil mi? Hayran yapımı, böyle fan yapımı.
Tabii tabii fan mod. Yani zaten S C S Software'ın yaptığı bir tane mod var. Benim bildiğim kadarıyla. O da şey, Dorse modu. O da Steam'de e, Sarp almıştı yanlış hatırlamıyorsam. beş dolara satılıyor abi. Farklı işte uçak ta- taşıyorsun, yat taşıyorsun falan filan.
Ha.
O da güzel bir mod.
Ama bu fan modları cidden şey oluyor ya, çeşitli ya- yaratıcı oluyor.
Evet evet, bazıları aynen bazıları çok kaliteli Cem. Tamam, dandikleri var ama gerçekten e, yani onları bile bulmak Büyük bir olay ya. Evet şöyle bir arka aynayı açayım.
Sen neredesin abi?
Ben park etmeye çalışıyorum Cem. Bu sefer park edeceğim herhalde.
Ben benim bir kilometre kaldı. Acaba aynı yere mi park edeceğiz?
Muhtemelen bir gel bakalım. Çünkü çıkarken aynı kilometrede miydi? Yok. Bir, birkaç kilometre oynamıştı galiba. Evet şöyle bir çek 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 abi çek. Evet.
Yine şehir içine girince şey oldu bak.
Ver bakalım.
Hafif.
Evet abi delikanlı adam kokpitten park eder. Gerçi yamru yumru oldu ama gayet de güzel oldu. Evet çok iyi puanı aldık. Evet e, hasar puanımızdan gitti abi. Hasarlı yük cezası neymiş? yüzde iki. Eksi iki yüz yetmiş sekiz euro kitlediler bana.
Hop buradaymışsın.
Eksi yirmi iki tecrübe puanından da aldılar abi. Çok güzel.
Kavuştuk abi, ben geldim.
Geldin mi abi? Ben şu an oyunun e, bitiş menüsündeyim yani görevi bitirdim.
Aynen.
Ne yapalım? Dilersen sen park edecek misin?
Yok abi, ben <laughs> uğraşamayacağım ona hiç.
Tamam. Arkadaşlar güzel kasıntısız bir oyun oynadık bu sefer. E, grafikler en yüksek ayardaydı. Bunu ben tekrar söyleyeyim. Lütfen yani grafikleri düşür <laughs> falan demeyin. Ben bunu son altı yedi oyundur sürekli söylüyorum. E, grafikler full ayarda ve bir önceki videolara göre çok daha güzel bir olayda oynadık. Yani gördüğünüz gibi çok fazla kasma olmadı. Kasmalar grafikten değil oyunun kendisinden, yani multiplayer eklentisinden kaynaklanıyor. Bunu da tekrar bir hatırlatmış olalım.
Aynen öyle.
Evet, aynen. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.